Birinci soruda fx'i bulabilmek için her iki tarafın türevini alıyorum. iki x küpün türevi altı x kare eksi altı x karenin türevi on iki x artı dört bulunur. Bu ifadeyi tam kare yapmaya çalışıyorum. iki ekleyip iki çıkartacağım. Yeni ifadede bu kısımda altı parantezini alıyorum. X kare eksi iki x artı bir eksi iki bulunur. Bakın altı çarpı x eksi birin karesi eksi iki bulundu fx. Fx en küçük değerini x eşittir bir için alır. X eşittir bir için f bir ne bulunur? Eksi iki bulunur. En küçük. Şimdi de gy fonksiyonunu bulalım. Her iki tarafın türevini alırsak dört bölü üç çarpı üç çarpı y kare artı on iki y artı dokuz bulunur. üçler gider. Ne kalır? dört y kare artı on iki y artı dokuz bulunur. Bu ifade de iki y artı üçün tam kare açılımıdır. Gy en küçük değerini iki y artı üç sıfır olduğunda alır. Buradan y'miz ne gelir? Eksi üç bölü iki gelir. Fx'i en küçük yapan arkadaşlar x eşittir bir değeriydi. Gy'yi en küçük yapan değer de eksi üç bölü iki değeriydi. Bunları çarpacak olursak cevap eksi üç bölü iki bulunur. Bursa. İkinci soruda şıkların türevini aldığımız zaman arkadaşlar integralin içini bulabiliriz. İntegralin içi sadece E şıkkının türevi alındığında bulunabilir. Türevini alırsak bakın çarpımın türevinden birincinin türevi iki f çarpı f türev x çarpı ikinci artı ikincinin türevi iki g çarpı g türev x çarpı birinci bölü iki. İkiler sadeleşirse arkadaşlar bakın iki parantezini alıp sadeleştirirsek cevap gelir. İntegralin içini bulmuş oluruz. E şıkkı. Üçüncü soruda gx'i bulalım arkadaşlar bölümün türevinden. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi bir çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Bunu düzenlersek arkadaşlar x'ler gider. Yukarısı eksi iki bölü x eksi ikinin karesi bulunur. Gx'i düzenlersek arkadaşlar eksi iki çarpı x eksi ikinin karesini yukarı çıkartacağım. Üzeri eksi iki oldu. Fx'i bulacak olursak her iki tarafın türevinden fx g'nin türevine eşittir.
G'nin türevini alacak olursak eksi ikiyi başa alırsam dört çarpı x eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti bulunur. Bu da neye eşit? Fx eşit. Hx'te arkadaşlar her iki tarafın türevini alırsak f'in türevine eşittir. O zaman f'in türevini bulacak olursak f türev x eşittir. Eksi üçü başa alıyorum. Eksi on iki x eksi iki üzeri eksi dört bulunur. Bu da hx'e eşit. Bakın hx'i bulduk. Bizden h türev bir soruluyor. Hx'te x yerine bir yazacak olursak arkadaşlar eksi on iki çarpı bir eksi ikinin eksi dördüncü kuvveti bulunur. Buradan işlemleri yaptığımız zaman eksi birin eksi dördüncü kuvveti birdir. Yani eksi on iki bulunur. Bursa. Dördüncü soruda bu ifadeyi karşıya atıp düzenleyeceğim. G x artı bir eşittir. Düzenleme sonucunda aynı paydalarda yazacağım. Fx eksi x çarpı f türev x bölü f kare x çarpı dx bulunur. Gx artı bir eşittir. Bu ifade bölümün türevidir. Yani x bölü fx artı c'ye eşittir. Bakın g sıfır iki verilmiş. İçinin sıfır olması için eksi bir yazacağım. Eksi bir yazacak olursak eksi bir bölü f eksi bir artı c eşittir iki. F eksi biri bulabilmek için doğrunun denklemini yazacağım. Doğrumuzun denklemi eğim iki bölü üçmüş. iki bölü üç x. Y eksenini de ikide kesiyor, artı ikidir. X yerine eksi bir yazacak olursak f eksi bir arkadaşlar işlemleri yaptığımız zaman dört bölü üç bulunur. Buradan eksi bir bölü dört bölü üç artı c eşittir ikiden c'miz on bir bölü dört bulunur. Soruda g eksi dört sorulmuş. Buradaki dört arkadaşlar iki olacak. Yani g eksi iki soruluyor. Buna göre çözelim soruyu. Baskıda yanlış yazılmış. G eksi ikiyi bulmak için x yerine eksi üç yazmamız gerekiyor. G eksi iki eşittir eksi üç bölü f eksi üç. C'yi de on bir bölü dört bulduk. F eksi üçe bakalım arkadaşlar. F eksi üçün görüntüsü ne olmuş? iki olmuş. Yani f eksi üç ikiye eşit. Buradan eksi üç bölü iki artı on bir bölü dörtten işlemleri yaptığımız zaman cevap beş bölü dört gelir. Adana. Beşinci soruda x <coughs> Beşinci soruda fonksiyonun tersini bulacak olursak arkadaşlar, bu şekilde yazıldığı zaman fx'lerin yerine x yazıyorduk. iki x artı bir bölü x eksi bir bulunur fonksiyonun tersi. İntegrale türev birbirini götürüyordu arkadaşlar diferansiyelde. Neye eşittir bu ifade? F eksi bir x artı c'ye eşittir. F eksi bir x'i de bulmuştuk. Yani iki x artı bir bölü x eksi bir artı c bulunur. Edirne.